En sıcak dedikodular, en çok konuşulan olaylar, magazin gündemine dair ne varsa hepsi Magazin Burada'da. Magazin Burada ekibi mola vermeden İstanbul'u karış karış gezdi. Kimler nerelerde neler yapmış hepsini öğrendi. Evet, hazırsanız İstanbul turumuz başlasın. İstanbul sokaklarında ilk önce Özge Özpirinçci'ye rastladık. Kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi Burak Yamantürk'le birlikte Levent'te bulunan bir klinikten çıkıyordu Özge Hanım. Koronavirüs salgını nedeniyle serum takviyesi yaptırdığını öğrendiğimiz ikili yaklaşık beş saat klinikte kaldı. Bize de vay be lükse bak demek düştü. Arabasına binip klinikten ayrılan çift röportaj isteğimizi kabul etmedi. Halbuki azıcık sohbet etmek istemiştik sadece. Ayrıca Burak Bey'in kolundaki bandaj da dikkatimizden kaçmadı.
Özge Hanım. Merhabalar.
Özge Burak çiftinin ardından el sallayıp koşa koşa Cem Yılmaz'ın yanına gittik bu kez. Aşk hayatıyla herkesin çenesini yoran Cem Bey, Etiler'deki ofisinden çıkıyordu. Üstelik yine çok gergin görünüyordu. Acaba bizi görünce mi geriliyorsunuz Cem Bey?
Cem Bey iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Muhabirlerin Serenay Hanım'ı filmde oynatmayacak mısınız demesine yeni film yok kardeşim diye cevap verdi Cem Bey.
Sağ olun.
Serenay Hanım'ın yeni filmini oynatmayacaksınız. İsyan etti biraz.
Yeni film yok kardeşim.
Olayı bilmeyenler için biraz geri saralım. Serenay Sarıkaya, Cem Yılmaz'ın sekiz bölümlük yeni dizisi Erşan Kuneri'de oynaması için sevgilisinden teklif almadığını açıklamıştı. Hatta teklif gelse kabul eder misiniz diye sorunca neden olmasın demişti.
Cem Yılmaz'ın da biliyorsunuz Erşan Kuneri serisi geliyor. Dizi halinde sekiz bölümlük.
Hı hı.
Size bir teklif geldi mi bununla ilgili bir projede yer almayı düşünür müsünüz?
Yok, şimdilik hayır ama hepimizin ayrı ayrı projeleri var.
Peki Cem Bey'den böyle bir teklif gelse kabul eder misiniz?
Neden olmasın tabii ki.
Cem Yılmaz da komedyenlikten olsa gerek yeni film yok kardeşim dedi. Hani film değil de dizi ya, ondan yani. Kameranın arkasına saklanıp epey güldük buna Cem Bey. Hatta eşe dosta anlattık, onlar da çok güldü. Nereden geliyor aklınıza böyle efsane cevaplar? Bu akıllara durgunluk veren cevaptan sonra aracına binen Cem Yılmaz, işle aşkı karıştırmıyor musunuz diye sorulunca da hı hı diyerek bizi geçiştirdi resmen.
İşle aşkı karıştırmıyor musunuz Cem Bey?
Cem Yılmaz'ın önce güldürüp sonra düşündüren şokunu atlattıktan hemen sonra çalışmaya devam ettik ve Merve Çağıran'ı Karaköy'de arkadaşlarıyla gezerken yakaladık.
Merhaba, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Biz de iyiyiz. Neler yapıyorsunuz?
Merhaba. Vallahi kız kıza güzel, güzel bir akşam geçirdik.
Aynı bildiğiniz gibi.
Şimdi evlere dönüyoruz açıkçası.
Bu arada ufak bir not eklemeden geçemeyeceğiz. Cem Yılmaz birkaç yıl önce Merve Çağıran'ın rol aldığı Fi dizisine konuk oyuncu olarak katılmıştı. Ardından ikilinin aşk yaşadığı iddiaları ortaya çıkınca yer yerinden oynamıştı. Bu küçük hatırlatmadan sonra Merve Çağıran'ın gece gezmesine dönüyoruz. Şimdilerde İsmail Hacıoğlu'yla aşk yaşayan Çağıran kız arkadaşlarıyla eğlenmeye çıkmış. Hemen sohbet etmek istedik ama güzel oyuncunun arkadaşları röportaj yapmamızı pek istemiyor gibiydi.
Çok güzel fotoğraflar paylaşıyorsunuz Duygu Yüklü İsmail Bey'le. Peki birliktelik nasıl gidiyor onu soralım.
İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi gidiyor her şey, sağ olun. De. İyi akşamlar.
Süper gidiyor her şey. Teşekkürler.
Merve Hanım'ın konuşmasına fırsat vermeyen arkadaşları ısrarcıydı. Ama biz de ısrarcıydık. Bizden öyle kolay kolay kurtulamazsınız Merve Hanım. Merve Çağıran ve İsmail Hacıoğlu Çocuk adlı dizide birbirine aşık karakterlere hayat veriyorlardı. Gerçek hayatta bir birliktelik yaşıyorlar mıydı bilinmez ama İsmail Hacıoğlu o dönemlerde Duygu Kumarki ile evliydi. İlerleyen dönemlerde İsmail Hacıoğlu, Duygu Kumarki ile yaşadığı dört yıllık evliliği noktalamış ve Merve Çağıran'la aşk yaşadığını ilan etmişti. Tüm bu yaşananlar Merve Çağıran'a yuva yıkan kadın etiketini yapıştırmıştı ne yazık ki. Merve Çağıran bu konuları hiçbir zaman açmak istememiş ve en son konuşursam zan altında kalırım demişti.
İlişki bitiren kadın, yuva yıkan kadın diye söylemler yapıldı size.
Ben bu konu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ama söylemediğiniz zaman hani size de zan altında kalıyorsunuz.
Gerçekten söylemeyeceğim. Ee, yani söylesem de zan altında kalacağım.
Şimdi de sorularımızı yanıtlamak konusunda çok istekli olmayan güzel oyuncu Duygu Kumarki'nin ayrıldıkları halde İsmail Hacıoğlu'nun soyadını kullanmasından rahatsız olmadığını söyledi. Yuva yıkan kadın iddiaları içinse yok öyle bir şey demekle yetindi.
Duygu Hanım hala aynı soy ismini kullanıyor, Hacıoğlu soy ismini. Bu sizi rahatsız ediyor mu?
Olabilir, hayır. Hiçbir şey beni rahatsız etmez. İyi akşamlar.
Kamuoyu da bu arada sizi yuva yakan, yuva yıkan kadın olarak nitelendiriyor.
Yok öyle bir şey. İyi akşamlar.
Objektifimizi bu kez de Derya Tuna'ya çeviriyoruz. Derya Hanım, müstakbel gelini Yasemin Şefkatli ile birlikte Vadi İstanbul'daki bir kermeste çıkıyor karşımıza.
Stand başında bekleyen ikili, İdo'nun tişört ve polarlarını, Yasemin Şefkatli'nin de çantalarını tanıtıyor. Kayınvalide gelin uyumları da gerçekten muhteşem. Aynı kermeste Seray Sever'e de rastladık bu kez. Seray Hanım kermese alışveriş yapmaya gelmiş. Bir ara hayranlarını kıramayıp fotoğraf çektirmeyi de kabul etti hatta. Yakın arkadaşı Danla Bilic'in doğum gününden çıkan Cemal Can Canseven'i Nişantaşı'nda yakaladık.
Merhaba, doğum gününü kutladınız da nasıl geçti?
Bitmeyen doğum günü kutluyoruz. Çok güzel geçti.
Vallahi hediye olarak ne aldınız?
E, söylenmez hediyeler.
Survivor şampiyonu Canseven yarışmadan arkadaşı Nisa Bölükbaşı'yla görüşmedikleri yönünde çıkan iddiaları bakın nasıl yalanladı.
Damla Hanım'la çok güzel bir arkadaşınız var da Nisa ile arkadaşınızın bitmesinin sebebi Damla Hanım mı?
Bitmesinin sebebini nereden biliyorsun?
Devamlı görüşmüyorsunuz, yan yana gelmiyorsunuz.
E, her şey böyle sosyal medyada yansıdığı gibi değil, görüşüyoruz.
Peki. Teşekkürler.
Merve Boluğur Kuruçeşme'de bir mekanda arkadaşlarıyla birlikte otururken görüntülendi. Yanındaki erkek arkadaşıyla epey samimi olan güzel oyuncu çıkışta sorulara yanıt vermedi.
İyi akşamlar. Kumral görünce dedik acaba yeni bir aşk sorusu akıllara geldi ama Merve Hanım nasılsınız?
Pardon.
Biraz konuşalım mı? Yeni bir kumral var mı? Son dönemde de yaptığınız paylaşımlar çok konuşuluyor. Kendinizi övmeniz.